Bana ders vereceğine git o bayıldığın Ömer'le konuş. Hala benim peşimde. Tutturmuş. Unutamıyorum seni, bana geri döneceksin diyor. Ya. İnanmıyorsan git oğluna sor. Git Fatih'e sor. Bizim evliliğimizi kurtarmak için Fatih amcasına gittiğinde ne akıl vermiş biliyor musun? Git boşan demiş. Çünkü hala bende gözü var. O zavallı Kıvılcım'la da sırf bana inat olsun diye evlendi. Kendince kamufle etmeye çalışıyor durumu. Sen beni korkutamazsın. Sakın küçücük aklınla beni bu evden göndermeye kalkma. Bana ders vereceğine git o bayıldığın Ömer'le konuş. Hala benim peşimde. Tutturmuş. Unutamıyorum seni, bana geri döneceksin diyor. Ya. İnanmıyorsan git oğluna sor. Git Fatih'e sor. Bizim evliliğimizi kurtarmak için Fatih amcasına gittiğinde ne akıl vermiş biliyor musun? Git boşan demiş. Çünkü hala bende gözü var. O zavallı Kıvılcım'la da sırf bana inat olsun diye evlendi. Kendince kamufle etmeye çalışıyor durumu. Sen beni korkutamazsın. Sakın küçücük aklınla beni bu evden göndermeye kalkma.